Bu arada çok güzel bir misafirim var. Burhan var yanımda. Burhan sabah nereden gelmiş?
Bolu'dan.
Bolu'dan gelmiş. Hatta gelmeden önce ne yapmış biliyor musunuz?
Siz küçükten beri Metin abiyi takip ediyorum. Yani bir umutla çıktım yola.
Ha, cansın gel yanıma.
Yani şöyle bir şey. Gelince gözyaşlarımı tutamadım doğrusu. Kendisini gönülden seviyorum. Yani çok iyi bir insan. Gönlü temiz. Herkese el uzat. Yani önemli olan insanlık. Sabah gelmeden abi senin için yani dua ettim. Namazımı kıldım her zaman. Seni görmek büyük bir sevinçti benim için.
Allah. <laughs>
Vallahi küçük yaştan beri takipçinim abi senin. Çok istiyordum görmeyi. Razı olsun.
Bir de ekmek mi dağıtmışsın?
Evet, 4 kasa ekmek dağıttım senin için. Abi, gönlümden geldi böyle bir şey.
<laughs> Koca bir yüreğin var biliyor musun? Çok güzel bir kalbin var. Benim için çok güzel şeyler yapmış.
Olsun. Allah bin kere razı olsun.
Tanımadan etmeden dışarıda bakarak çok güzel şeyler yapmış.
<laughs> Allah herkese sizin gibi bir abi nasip etsin inşallah.
Çok teşekkür ederim. O benim için gelmeden çok güzel bir şey yapmış.
Çok abi.
5 sepet ekmek dağıtmış sabah. Onun da hayal ettiği bir şey varmış. Paylaştı benimle. Ne almak istiyorsun?
Evet. Scooter.
Ben de burada destek vereceğim kendisine.
<laughs>
O da tamam. Vallahi cansın.
Metin abimi çok seviyorum gerçekten. Keşke böyle bir abim olsa. Onu gördüğüm için çok mutluyum. Allah'ım nasibime kavuşturdu benim.
Ama hayır. Ben de bundan sonra senin bir abinim.
Allah anlaştık abi.
Anlaştık mı? Söz mü?
Söz abi. Her zaman yola devam Metin abi.
Pekala. <laughs> Gel. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Sizleri seviyorum. Çok teşekkür ederim.